Never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yıkım ekibiyleyim. Ama çok ilginç bir oyundayız. Yani herhalde bayağı tryhard oynanan bir rank maçına denk geldik. Ya da ne, siz yorumlarda belirtin. Çok ilginç bir maç. Ne oluyor anlayamadık. Umarım beğenirsiniz şimdiden. Hadi bakalım. İyi seyirler. Beyler aldık buraya.
Yeah.
Hadi gel gel. Bir sürü silah var. Bir sürü, hadi bakayım. Fulle fulle fulle. Her şey var kardeşim. Eksik. Lan bu ne 4 kişi?
Sargı.
Lan.
Beyler şunu patlatsanıza silah olan.
Aa harbiden kimse yok.
Hocam. Kimse yok hocam.
Ha abi ne alaka?
God. Bir de T-Rex de burada.
Lan nasıl gelmedi kimse?
Ne?
Vallahi ilk defa ha. Harbi ilk defa.
Oha. Bu gerçek mi?
Peki neredeler?
Vallahi, vallahi çok istisna bir durum ha.
Ne alaka oğlum? Nereye atlayacak insanlar? Lan bari çıksa da geçsek.
Vallahi ya. Nasıl gelmedi?
Şuraya bak, kill yok. Lan nerede kapışıyor bunlar? Biz haritaya yanlış mı girdik? Nasıl?
Ben bir çık gir yapayım ya. Bu şeyde
Tamam kanka.
Ama burası...
silahlar da bende şey siyah.
Allah Allah, ilginç şeyler yaşanıyor hocam. Bak burada kapışma oldu değil mi şimdi? Ve hakları da yok.
Abi orası neresi?
İşte başka nerede kapışma olabilir ki? Şurası.
Abi T-Rex yerine gidelim. Oraya niye atlasınlar abi? Gözünü seveyim be abi.
Rota
Lan yok, başka seçenek yok. Baksana. Başka seçenek yok yani. Biz inerken çatışıyorlardı.
Abi her zaman bir seçenek vardır abi.
Hadi.
Serkan abi hayat nasıl gidiyor?
Ya zorla bize TikTok çektiriyor ya.
gitmiyor kardeşim. <laughs>
Abi ben de geldim de çekelim ya.
<laughs> Aha!
İçerik var.
Aa, Ufukçum bedel ödemen lazım.
Bak gördünüz mü? Buradalar ya. Başka kapışacak yer yok. Aa gördüm seni.
Aha birini gördüm. Ez abi ne?
Ezdim onu. Aa bir tane de burada.
Aa,
Önümüzde bir tane daha ağacın arkasına.
Hocam kükrerim hocam.
Ne yapıyor o?
arkadaşını vurdu bu arada. Öldü herhalde.
Aa baygın Ersin. Ağacın arkasındaki baygın.
Hocam baygın da.
Aa bunlar ne yapıyor burada?
Biri senin biri baygın.
Beyler. Ne oldu lan? Aa yanlış şey yazıyor. Şunları da dalak.
Ya.
Geldi geldi yakın önünde solunda Ersin bak şurada.
Şu soldan ses geldi de.
Enemies ahead!
Aa gördüm gördüm aynen.
F2 attım yerde. Sür oraya.
Hop kardeşim üstüne T-Rex düştü. Aa biri daha var.
Ersin sağda şurada.
Marked a location.
Aynen abi.
Lan gitmiyor buradan.
Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Lan!
Buraya takıldı ya.
Dibimizde adam
Beyler
Aa iki kill
var abi.
iki kişi iki
Enemies
daha.
kişi iki kişi.
ahead!
Oy bir tane daha bot.
Tamam biri ezildi. Aa biri kaldı. Gel kardeşim. Ah be.
Abi yukarıda botlar var.
Enemies ahead.
Herhalde başka yok burada. Var mı gören?
No.
Ya adamlar burada kapışıyor ya.
Yukarıda bot var yukarıda.
O kadar yer var. Gel gel Ufuk gel. Gidelim.
Beni bırak, ben
Kanka üst
Ufuk M4
geliyorum.
taraftan bir
var mıydı ya?
Marked a location.
bol sesi geliyordu. Adam vardır büyük ihtimalle.
Aynen gördüm. Botçuğu gördüm.
Aa şurada şurada şurada.
Marked a location.
Bir dakika çıkamıyor çıkamıyor.
Aa, bu eğimden çıkamıyor. O biraz daha alçak bir olması lazım ya.
Bak yanlamasına çıkacağım şimdi oradan. Nerede o hain botçuk? Bak ya kaçıyor.
Aha kaçıyor abi.
La Memo hadi gel ya.
Ben buradayım zaten.
Bak bu bot değil he, taklit yapıyor.
Ha.
Evet. Her sağda bu arada.
Marked a location.
Aa hocam aracı gördün mü?
Zaten araba gelmiş.
Bu ne böyle?
Solda.
Bak koşuyor abi bak. Solda da var.
Aha açık.
Mantara doğru gidiyor bak.
Marked a location.
Şunu da izlesene.
Watch out!
Tamam.
Aa bu bot da öbürü bilmiyorum. Öbürü aa bak bu gerçek.
Oo kardeşim. Abi arkamızda kaldı.
Aa. Bir dakika geliyorum.
Ersin kili çalmasın.
Zıplıyor zaten.
Zıplamak yasak, zıplamak yasak.
Hmm.
Kilimiz yok kardeşim. Bir rekora koşuyoruz.
Marked a location.
<laughs>
Aa, olsun ya.
Marked a location.
Gel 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 gel.
Marked a location.
Yallah. Hadi bakalım kaçalım buradan.
Let's go.
Ya vallahi bir ilki ya. Bu neymiş ya?
Marked a location.
Nasıl kim? Ya bir kişi bile atlamaz mı beyler?
Hı.
Bir kişi bile atlamadı ya bizim bölgeye. Başka nereye gidebilirler? Ha. Tam karşı olabilir. Ya aha.
Ya headshot
Memo.
Puçinki.
nasıl yedim ya?
Memo öleceğim Memo.
Abi benim canım yandı ya. Ulan nasıl geldi?
Şuraya bir gir dayak çekelim ya.
Depar. Çatıdan mı attı galiba herhalde?
Çatıda mıydı? Solda bir şey gördüm.
Çatı çatı üçlü. Arka
Dur dur.
Watch out!
Bir şey gördüm
üçlü.
Ha gördüm.
gibi.
Hangisi?
Arka üçlü.
Sağda sağda
Nerede?
Marked a location.
sağ.
Arka üçlü.
Aa burada da var.
Aha. Lan biz aşağı düştük yani.
Hocam altta da biri var ha.
Biri tümünden konuşuyor. Aynen.
Burada burada. Ne diyor? Lan.
Ersin abi.
<laughs> Küçük odada zannettim adamı beni öldürdü ya. Hiç kıpırdamamış ha. Orada bekliyor. Hain ya.
Abi gel Memo'ya kışkırtma çek.
Nasıl kıydı canıma.
Aracı patla.
<laughs> Bakalım çantaya tam sığacak mı? Beyler çantada hava boşluğu var. Birisi almış. Yeleğim yok.
Direkt Memo'dan şüpheleniyorum. Açık açık söyleyeyim.
Ben fullüm zaten.
52 para var abi.
Hiç bakmadım bile.
Yelek alırım.
Senin loot'a Serkan abi baktı herhalde.
Ya ben hiç ellemedim ya.
Hadi.
Ya Memo'ya bak ya.
Gerçekler ortaya çıkıyor.
Serkan abi vay.
Hain ya. Ben hiç bakmadım. Düşmanın lootunu sordum Ufuk'a.
Ufuk gel Ufuk.
Yazıklar olsun.
Ufuk bende de para varmış ya.
Abi. Oh oh gel gel.
Yakıt bulsak yeter.
Eksi.
Nefes almadım.
Oho. <laughs>
<laughs>
Evet. George Pool'dan bekleniyoruz. Bu sayı...
Güzel.
Oha fişek mi? Hocam çözebildiniz mi? Olay ne? Hani çok fazla bot vurulduğunu da görmedim. Genelde hep oyuncu isimleri. Bu konu hakkında.
Ya buraya bu konu hakkında şöyle bir aydınlanma gelecek şimdi.
Evet hocam.
Buraya gelmediler kardeşim. Bizim oraya atlamadılar.
Ya o okey. Onun dışında <laughs>
Onun dışında çok bot yok yani. Oyun şu an normal seyrinde ilerliyor. Adamlar görüyorsun.
bir rank mı kasılıyor hocam? Nedir yani?
Garip garip yerlerde rank kasıyorlar. Hiç icap etmez yani bu.
Yanlış diyorsunuz.
Yanlış yani, ben her zaman da söylüyorum. Bu şekilde keyifsiz ya, olmuyor. Rushlayın kardeşim.
Ben...
Sağlıklı yaşam için rushlayın.
Beyler üçünüzün canı var.
Senin hakkın yok abi. 2 dakika var.
Benim yok. Ben dalacağım.
Çatıda 5 kişi var. Çatı full. 3 kişi var çatıda.
3 mü?
Uy, harbiden 3 kişi var
Aynen.
Beyler biz yokuz.
ha.
Biz yokuz. Sıkmayın. İyi araca çarpmadık.
Düşmedi ya.
Bir de bir kuş uçuyor bak George Pool'un üstüne. Dörtleri olabilir bunların. Dördüncüleri olabilir. Ona dikkat edelim. Arka tepeye falan inerse var ya.
Marked a location.
İptaliz.
Oh be.
Abi.
AWM bulmuş. Yeleğim yıkıldı. Canımı fullerim. Beyler siz dalın, ben supportluyum. Nasıl fikir? Sisleyeyim mi yolu?
Arabayla vuralım mı o zaman?
Hocam sizin canınız var o yüzden.
Kasıyor abi. Buradan çıksak mı?
Tamam.
Bak sisleyeceğim ben.
Arka gelebilir. Tamam.
Şimdi nereye gidelim?
Memo geliyor mu? Abi oyun öldü.
Memo!
Ben şu an supportum supportum.
Memo ben supportum, hain insan. Benim canım yok. <laughs> Adama bak ya.
Aa,
Canım yok, gidin abi.
tamam geldim. Sür sür sür.
Serkan abi.
Ufuk o zaman ben supportum.
Lan basın oğlum <laughs> hadi. Lan sis attık o
Ben
Lan bu adam smoke
kadar, sisten niye gitmiyorsunuz?
abi soldan gideceğim.
5 tane. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, bu Ufuk bizi bitirdi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ay arka sıkıyor, George Pool sıkıyor.
Bomba geliyor, dikkat edin.
Bir dakika.
Bomba var önünde Memo, dikkat et.
Ya hain insan beni görüyor ya. Lan eve niye girmediniz? <laughs> Ya. Lan eve gireceksiniz direkt işte ya.
Beyler bombaya bir baysak gut olur ya.
Hocam eve direkt girecektiniz
Hı.
Adam alt katta mı?
biliyor musunuz? Ben supportluk yapamadım ki.
Ya Ufuk getirdi bizi buraya Ersin, değil mi ya?
Adamlar bize bakmadı yani siz sağdan gittiniz diye. Benim de hakkım yok. Hadi bakalım. Bu da göstermiyor zaten.
Abi altta bekliyor herhalde.
Balkon balkon.
Bir tanesi altta beyler.
Biri balkon. Balkona bir bomba atsanıza ya.
Memo gel.
Help!
Ya hayır ya.
Lan balkona güzel daha bomba.
Bomba geldi bana.
Oha.
Hocam güzeldi bomba.
Kim? Ersin bir dakika kitleyim ben de.
Baygın var bir tane burada.
Merdivende mi kanka?
Hı hı.
Bir merdivenden çıkacak bak.
Balkon da var ona göre.
Gelsene bana.
Biri daha baygın. Bir baygın daha var.
Güzel.
Finish.
Hı hı.
Atladı atladı atladı.
Yok yok yok, var var var.
Bekle abi kaldı.
Balkon balkon. Balkon devam. Beyler balkon devam.
Memo'yu kaldırsın.
Thank you.
İçeride. Küçük odaya doğru koşturuyordu.
Tamam basıyorum.
Beyler gelsenize.
Helal.
Var da. Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Ben koşarak geliyorum.
Abi arabayla alayım istersen.
AWM var mı kanka sende?
Ben de AWM'yi alayım ama ben.
No no no.
Kanka AMR'e bırakacağım. Siz çok seviyorsunuz.
Okey. Yo ben MG alacağım.
Lan adamları
Ersin George Pulu var.
AWM mermisini buraya bıraktım.
son dakika vurduk.
Haberiniz olsun.
Kanka burada AWM var.
Doğmadılar lan. Tüh ya, çok üzüldüm.
Bunlar doğamayacak.
Çok.
AWM var mı orada?
Var var. Eyvallah eyvallah.
Tamam o zaman.
Bir dakika bana nereden atıyor? Gören var mı? AMR de var ha.
George Pool, George Pool.
Beyler alsanız AMR'yi de.
Kaç mermi?
Hocam 7-8 mermisi var temizinden.
Ersin? Ben 7-8 mermi. Ya DBS var da bırakmak istemiyorum DBS'i ya.
Lan ya sağdan çıkmış adam ya. Ha?
O zaman da alayım ya. Alayım alayım.
Şurada.
Düşman görüldü.
Beyler yukarıda gördünüz mü? Bak. Vur vur.
Okey diyorsun.
Ateş etmiyor yine.
Biri daha vardı burada.
Allah Allah.
Abi bu ne?
Bitirin beyler. Nerede olabilir?
Oyunda bug olmuş ya.
Bu 2-3 gündür var ya Memo. Yeni oldu ya.
Beyler şu ara... Aha.
Kardeşim buraya geliyoruz. Daha yeni kurşun sıkıyor.
Oraya drop lan fişek atmış. Beyler gelin gelin. Bu araçla gidiyoruz gel. Memo'yu hemen loot yapmaya gitti ha. Gördünüz mü?
Yok araca binecektim.
Memo yok ortalıkta. Ufuk.
Benzin basıyorum hemen.
Araçtayım abi.
Memo'yu bul, Memo'yu bul.
<laughs> Sahip çıktı Memo'ya bak.
Bak taşı cover aldım, vuramazsın kardeşim. Drop'un başında mı o?
Hangara koşuyor.
Drop'un arkasında, drop'un arkasında.
Evet, drop'un arkasında.
Burada.
Ne istiyorsun?
Aa bir tanesi burada. Başka nerede?
Ersin beni indir.
Adamlar önüme saklanıyor.
Bayıldı.
Bitti bitti abi.
Bitti bitti.
Bayılmadım.
Öldü öldü.
Aa, okey okey okey. Oo MG hocam gel gel 762 var. <laughs>
Ha, tamam alacağım.
Aha.
Sen kapatayım. Dün sen söylemiştin ya, sormuştun açın dedin kardeşim.
Hocam bak millet inmiyor.
Millet ferman ediyor. <laughs>
Solda beyler hemen solumuz şu an burada. 5 metre.
Nerede ya? Çok uzaklaşamaz ya.
Yani azıcık daha aşağıda gibi.
Aha. Aşağıda kimse yok değil mi?
Ula ya gel.
Aynen yok.
Tek mi?
Gel hocam ya. Onu yakalayalım gidelim alana.
Okey.
Memo.
Bak kaçıyor.
Kaçıyor arkaya.
Ha.
Enemies ahead!
Yakalayalım kanka.
Let's go.
Aa, arkamız var. Ya.
Kardeşim nereye?
Niye ateş edip yok oluyorlar? Ha bak. Oy sayı var.
Oy.
Sayısı da var ha. Şu arkamızdaki gelmesin de bize.
Öldü abi o ya arkada.
Ha.
O öldü. Hı hı.
Baygın.
Tamam ben bir canım basıyorum. Ah. Helal hocam helal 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 kepo.
Hı.
Ya nasıl güdümlüm denk gelmedi? Adamlar da buradaymış ha. Güdümlü bak çalışmıyor bu ara ha. Keyif yapıyor. Evet kaldı 8 kişi. 2 dörtlü mü? Efsane olmaz mı?
Good olur.
Rank ekipleri.
Çok güzel olur. Çok güzel.
Vallahi var ya Fatih Ligi'ne düştük ya bildiğin. Adamlar herkes böyle oynuyor bekleyerek bir yeri alıyor oradalar. Buradan bir kişi gösterdi 3 çıktı.
Reis.
Evde 4 kişi takılıyor.
Bu öyle biraz garip ya. Drop.
Aynen. Bura boş. Bize bir ateş edin kardeşim. AMR olmasın ama.
Gatka. Ersin kesin Gatka o zaman. Bir iki tane ev alanda Gatka'da.
Ha, gidelim bakalım. Şimdi hareket ediyorlardır belki.
12 kişi aynen bu açık alanda kimse yoksa orada
Bu ne ya? Sıkamıyoruz.
Yine mi ya?
Hmm.
Abi bu ne saçmalık.
İndim. Yani düzelmedi. Tamam.
Yakıt var mı başka?
No no no.
no.
Burayı alacağım.
Aa ben atmıştım bagajda. Bagajda var.
Burada yatan vardır ya.
Bastım bagajda. Ersin şurada.
Yok mu?
Marked a
Çayın arkasına.
Burada birini mi gördüm?
location.
Aa
Çayın arkasında.
Marked a location.
koşturuyor koşturuyor.
Aha. Ama eğiminde yani. Tam taşın arkasında değil.
Ha biliyorum biliyorum. Oraya doğru birisi koşuyordu.
Arkasında mı acaba? Biri de koşuyordu en son da ona doğru.
Arkasına gelmiş o. O baygın. Bu baygın.
Marked a location.
Body shot.
Game İstanbul.
Nasıl ya? Kayanın arkasında.
Marked a location.
Sesiyle.
Ayağa görünüyor. <laughs>
Bravo.
Gezelim mi orayı?
Olur olur. Orada bir kişi daha var ya.
Gelin o ekibi bitirelim. Ha?
Aa gidiyor gidiyor. Nereye?
Yallah.
Body yedi.
Kanka supportlarsın o zaman. Şöyle. Ha bir kişi.
Tamam bakıyorum.
Hocam bir şuradan bombamızı bir gönderelim.
Bak şuraya bir yere
Marked a
Biri
dikkat etsene
location.
öldü.
kanka. Aa geliyor, zıplıyor bu.
Marked a location.
Ya hayır hayır olmaz.
Oo.
Olmaz kardeşim.
Abi bomba.
Olmaz olmaz. Son 5.
Kardeşim küfür etme, eline sağlık.
Kardeşim küfür etme.
Eline sağlık.
Beyler şu evde.
Düşman görüldü.
Çok ince yedin.
Okey.
İnce yedin. Aracı alsana bir. Gelsenize bir. Bas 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 bas. Beyler direkt basın ya. Direkt basın.
Abi alanın ucunda ama orası.
Ufuk al beni.
Bas.
Ya Allah.
Ha, hangi ev, hangi ev, hangi ev?
Bu
Bu mavi mi?
Marked a location.
ön mavi.
Bomba atıyor. Balkonda. Bomba attı. Çıtır çıtır.
Yanıyor. Allah.
Yanıyor.
Daha yeni attım abi, nasıl yanıyor?
Lan adam arka odaya gitti.
Sıkıntı yok abi.
Allah.
Allah Allah patlasın o.
Finish.
Ha, arkadaş.
Yapık yapık. Beyler aldınız beni. Son 3. Araçta AWM mi atıyorum? Ne diyorsun?
Hadi bakalım. Al öne geç istiyorsan.
Tamam.
Nereden attı? Sağdan mı attı Memo? Abi Memo
Baygın.
Ha burası mı?
F2 atmıyor.
Tamam, bir kişi daha olacak.
İşaret. Aynen o tarafta bir tane daha var.
Gez gez hocam. Çukur ol.
Thanks.
Ah.
Aa burada burada.
Ya ben niye düşüyorum? Ben niye düşüyorum ya? Neden mesela şoföre sıkılmıyor?
Ben dedim abi sana.
Şoföre ateş edilsin ya.
Memo son biri vurma bak Memo.
Lan hain mi o? Son biri arıyor ha.
Son bir büyük bir ihtimal zıplayacak bir yerde bekliyor.
Bana da öyle geliyor.
Thank you.
İnşallah zıplamaz. Aslında birbirimizi tarasak zıplamaz.
<laughs> Farklı iki tane.
Benim. He. Hocam sağda.
Aa burada zıplıyor.
Marked a location.
Hayır ya. Oğlum orada ekip vardı.
Abi görmedik görmedik.
Nasıl yaşadı ki?
Helal olsun ya. Vallahi iyi saklanmış ha.
Vallahi ya.
Görmedik.
Neyse kardeşimizle araç tava fight yapalım.
Araç fight yapalım ezelim.
<laughs>
<laughs> Ama tava Ersin var mı tavan?
Bende var.
Tamam çocukta var mı?
Bakayım.
Yok ben onu bırakayım tava.
Hazırlıklı gelmemiş ya.
Verdim ona tava verdim.
Konuş konuş. Ha, tamam. Oo, YouTube'a çıkıyor.
Konuş konuş diyor birisi. <laughs>
Ersin abi tercüme et.
Kardeşim.
Kardeşim Ersin'de bir tava fight'ım var.
Kardeşim Ersin'de bir tava fight'ım var.
Yo, biliyorum biliyorum.
1 2 3. 1 2 3 başla.
Biliyorum abi.
2-3 başla.
Tamam.
Tamam 1 2 3 başla.
Tamam 1 2 3 başla.
Lan öldürteceğim beni dur.
Tamam.
Tamam diyor ben.
Bak kırmızı Ersin kırmızı tamam mı?
Bak kırmızı Ersin kırmızı tamam mı?
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Oo, hocam dayak yedim ha.
Oy. Oo, hadi bakayım.
Okey.
<laughs> Helal.
<laughs> Çocuk ama çok hazırlıklı. Tamam tamam biliyorum diyor. Tava fight'ına yani gelmiş tava fight'ına gelmiş evet.
<laughs> Hazır böyle böyle ısınıyor böyle kenarda. Belli belli ya.
<laughs>
Yıllardır bu anı bekliyor.
<laughs> Kardeşimize de buradan selam olsun. Güzel maç. Elinize sağlık. Yine 31 kilo almışız ha, helal. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.